MGÜ TV'den hepinize merhaba sevgili izleyicilerimiz. Müzik, sanat ve kültüre dair konuların yer aldığı Sanatkâr programıyla sizlerleyiz. Sanatkar'ın bu bölümünde üniversitemiz Müzik ve Güzel Sanatlar Eğitim Fakültesi Müzik Eğitimi Bölümünden Profesör Gökhan Aybulus hocamız bizlerle. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için.
Ben davetiniz için çok teşekkür ederim.
Hocam aldığınız eğitimlerin yanı sıra hemen başlayalım istedim, bir anda sorulara ben girdim böyle.
Tabii tabii, <laughs> nasıl isterseniz.
Siz bir Türk piyanist olarak ulusal ve uluslararası alanda birçok yarışmada dereceleriniz var, ödülleriniz var. Birçok konser verdiniz, vermeye de devam ediyorsunuz.
Hı hı.
Özellikle ülkemizin ve dünyanın önde gelen salonlarında konserler verdiniz. Seyircilerimiz için soralım ve programımıza bu şekilde başlayalım istiyoruz. Gökhan Aybulus kimdir? Sizi sizden dinleyelim. Neler yapmaktadır? Buyurun hocam.
Gökhan Aybulus kimdir? Ben 1982 Eskişehir doğumluyum. Annem, babam müzisyen değil. Annem İngilizce öğretmeniydi. Babam Anadolu Üniversitesi'nde memurdu. Ve müzisyen olmayan bir aileden geliyorum. İlk yeteneğimi babam keşfetmiş. İşte küçük bir org getirmiş. Onunla böyle galiba bu çocuğun kulağı var demişler. Daha sonra üniversitenin böyle üniversite personeli çocukları için oluşturduğu bir org kursu vardı. Oraya beni gönderdiler. Orada ilk nota yazımlarını, yani nota okumayı daha doğrusu öğrendim. Daha sonra da bir süre akordeon çaldım. Esas nota ile ilişkim orada başladı ve 1991 yılında Anadolu Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'nın yarı zamanlı müzik programına katıldım. İlkokul 4'teyken. Ve daha sonra da 2 sene sonra tam zamanlıya geçtim. Liseyi de Anadolu Üniversitesi'nde tamamladıktan sonra konservatuvarda daha sonra Moskova Çaykovski Devlet Konservatuvarı'na gittim. Ve orada üniversite yüksek lisans ve doktora çalışmalarını tamamladım. Çok önemli hocalarla çalışma şansım oldu. Ben o konuda kendimi çok şanslı addediyorum.
Ondan sonra Türkiye'ye döndüm. İlk başta Uludağ Üniversitesi'nde görev yaptım. Devlet Konservatuvarı'nda 3-3,5 sene kadar. Daha sonra Anadolu Üniversitesi'ne geldim. Orada da bir 10 sene kadar çalıştım. Ve çok taze bu yılın başında da, daha doğrusu Aralık ayında tamam oldu, Aralık sonunda Müzik ve Güzel Sanatlar Üniversitesi'nde eğitim öğretim hayatına devam ediyorum.
İyi ki geldiniz hocam.
Teşekkür ederim, sağ olun.
<chuckles> Şimdi çok da güzel bir örnek oldu hocam sizin yolculuğunuz, müzik yolculuğunuz bize anlattınız.
<laughs>
Ve genelde hani hep duyarız ya, müzisyen aileden gelir mutlaka, yani hani o bir yerden sonra belki insanlar da böyle bir algı yaratıyor olabilir.
Evet, evet.
İşte bizim ailemizde hiç müzisyen yok, bilmiyoruz, olmaz gibi ama çok çok önemli bir nokta.
Hı hı. Nasıl olabilir diyorlar. Yok yok, tam tersi. Bir de aslında şöyle bir şey de vardı. Benim zamanımda işte ailemin tabii endişeleri vardı. Çünkü konservatuvar eğitimi o dönemde şeydi, denkliği olmayan bir şeydi. Yani ben ilkokulu bitirdikten sonra ortaokula konservatuvarda başladım tam zamanlı olarak ve mesela ben lisede ben bu işi yapmak istemiyorum ya da işte başarısız oldum ve okuldan atıldım.
Hı hı. Hı hı.
Öyle bir durumda benim herhangi bir yerden kaldığım sınıfta devam etme imkanım yoktu. İlkokul mezunu sayılıyordum ve dışarıdan bitirmem gerekiyordu. Şu anda tabii öyle değil şu anda. İlk öğretim kısmı da olan konservatuvarlarda artık milli eğitime müfredatına bağlı bir denklik var.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla o zaman onların kararları daha da zordu. Hiç bilmedikleri bir alan. Ama benim kararıma böyle saygı gösterdiler.
Evet hocam.
İsteğimi saygıyla karşıladılar ve destek oldular.
Ve sonra arkasından birçok başarı geldi hocam, ne güzel.
Estağfurullah.
Hocam, Türkiye'deki klasik müziğin yerini ve önemini sormak istiyoruz size. Türkiye'de klasik müzik şu anda nerede? Biz klasik müzik deyince ne düşünmeliyiz?
Türkiye'de klasik müziğin yeri tabii ki diğer müzik dalları kadar popüler değil aslında ama yine de büyük bir ilgi var.
Hı hı.
Devlet senfoni orkestralarımız var. Farklı özel filarmoni ve senfoni orkestraları var. Oda orkestraları var, topluluklar var. Ve dolayısıyla aslında bu şey gitgide de çoğalıyor.
Hı hı.
Ve geriye dönüp baktığımızda çok önemli bestecilerimiz ve icracılarımız da var. Halen hayattalar ve gerçekten onlarla aynı sahneyi paylaştığım zamanlar da oldu. Ben o konuda da kendimi çok şanslı addediyorum. Dolayısıyla yani Türkiye'de bir gelişme sürecinde hala klasik müzik ve bizler de bunun gelişmesi ve yayılması için de elimizden geleni yapıyoruz diyebilirim.
Hocam, Türkiye'deki piyano eğitiminden biraz bahsedelim istiyoruz. Çünkü belki bizim de üniversitemize bu eğitimi almak için gelmek isteyen öğrencilerimiz vardır.
Hı hı. Hı hı.
Onlar için de iyi olur bu soruların cevabı. Şu anda ne durumda? Piyano eğitimi nasıl işliyor?
Türkiye'deki piyano eğitimi aslında çok güçlü.
Bizim işimiz usta çırak ilişkisine dayanan bir iş ve dolayısıyla öğrenimimiz daha doğrusu.
Evet.
Dolayısıyla bizde usta çok önemli ve şu ana kadar Türkiye'de gerçekten çok önemli ustalar yetişmiş ve onlardan tabii ki ders alan öğrencileri de şu anda öğrenci yetiştirmeye devam ediyorlar. Aslında yurt dışına gidip gelmiş çok fazla, çok sayıda piyanistimiz.
Hı hı.
Sadece piyano demeyeyim, hani bütün enstrüman dallarında çok değerli hocalarımız var. Ve onlar da yurt dışında çok değerli hocalar çalışmış. Ben mesela Moskova'da lisans ve yüksek lisans eğitimini Naum Starkman adlı bir hocadan aldım. Naum Starkman Rusya'da çok önemli bir piyanisti, dünya çapında bir piyanisti. Ve onun öğretmeni Konstantin Igumnov'tu. Igumnov'un öğretmeni Pabst'tı, Pabst'ın öğretmeni Franz Liszt'ti. Yani aslında Franz Liszt çok önemli bir piyanist ve besteci tarihe baktığımızda. Ve dolayısıyla ben aslında onun torunu gibi oluyorum. Sonuçta yani bizde hani böyle ustadan çırağa geçen bilgiler her daim gidiyor.
Evet hocam.
Ben de onlardan öğrendiğim bir şekilde öğrencilerime aktarmaya çalışıyorum. Bunun yanında tabii ki öğretmenliği geliştiren bir diğer unsur da konserler, konser vermek. Ve bu konserler de bize çok şey öğretiyor. Yani aslında bizim işimizde böyle bir hani oldum artık hani bunlar her şeyi öğrendim gibi bir şey yok. Kendimizi sürekli geliştiriyoruz ve bu konuda aslında evet çok şanslıyız.
Bitmeyen bir süreç değil mi hocam?
Yani farklı konservatuvarlarda çok değerli hocalarımız var ve onlar hakikaten de çok başarılı bir şekilde öğrenciler yetiştirmeye devam ediyorlar.
Hocam siz çok sayıda konser verdiniz. Öğrencilerimiz için de bu konser vermek çok önemli olsa gerek değil mi?
Hı hı.
Yani eğitim sürecinde konserin...
Tabii ki, tabii ki. Tabii ki yani bu şey gibi bir şey düşünün. Yani bir doktor, bir cerrah yetiştiriyorsunuz. Teorik bilgileri veriyorsunuz fakat onun ameliyat yapması gerekiyor.
Hı hı.
Değil mi? Yani o şekilde kendini geliştirecek. Konser de bizim için böyle bir şey. Yani konser esas bir müzisyenin eğitildiği
Evet hocam.
sahne diyeyim daha doğrusu yerdir. Yani orada her şeyi orada daha iyi öğreniyor aslında müzisyen.
O meyveleri orada topluyor değil mi hocam?
Aynen aynen öyle yani. Orada pişiyoruz yani öyle söyleyebilirim.
Evet, çok da güzel bir <chuckles> ambiyans olsa gerek orada seyirci, o heyecanın kontrolü değil mi hocam?
Evet. Büyük bir heyecan. O kontrol zaten en büyük problem. Çünkü gerçekten yani şimdi şu anda bile ben konuşurken aslında çok heyecanlanıyorum. Düşünün ki bir salona çıkıyorsunuz, sahneye çıkıyorsunuz. Orada 1600 kişi var, 2000 kişi var. Yani Türkiye'de tabii ki böyle konser salonları yok ama yurt dışına gittiğinizde falan böyle şeylerle karşılaşıyorsunuz ve o kadar insanın önünde bir piyano çalmak gerçekten zor bir şey.
Evet hocam. Yani o derslerde, teoride bu heyecanın kontrolü öğrenilmez ama pratik yaparak, bol bol konser vererek <chuckles> değil mi hocam?
İmkanı yok. <laughs> Yok tabii tabii aynen. Pratik yaparak yani 5 kişiden fazla bir topluluk olduğunda bile insan heyecanlanmaya başlıyor. Öyle öyle yavaş yavaş çıkıyor zaten.
Evet, evet hocam. Hocam, üniversitemizde de yakın zamanda yetenek sınavları gerçekleşecek.
Hı hı.
O yüzden de bu soruyu sormak istiyoruz. Sınav eğitimleri ne şekilde oluyor?
Ya sınav eğitimleri aslında sınava hazırlık süreci burada göz önüne alınacak.
Hı hı.
Tabii ki şimdi Eğitim fakültesine ve konservatuvara icra bölümüne giriş sınavlarının şeyleri farklı.
Evet.
Yani ama ne olursa olsun eğer şimdi şey olarak düşünürsek bir öğrencinin müzik geçmişi yoksa ya da varsa ve profesyonel müzik geçmişi yoksa mutlaka kulak eğitimine çok önem vermeli. Bunun yanında enstrüman çalarak giriyorsa ve bunun eğitimini aldıysa daha önceden profesyonel veya amatör mutlaka bu müfredatlara bir şekilde bakması gerekiyor. Yani girişte bizim müfredatlarımız var.
Hı hı.
Ona uygun bir program, icra için söylüyorum ben bunu. Ona uygun bir program hazırlayıp onu da iyi düzeyde, yani o eşdeğer, o seviyeye eşdeğer şekilde icra edebilmesi, çalabilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla yani aslında hazırlık çok kolay değil ama mutlaka denenmesi gerekiyor yani. Bu gerçekten çok keyifli bir yol çünkü.
Değil mi hocam? Evet.
Yani gerçekten sevdiğiniz işi yaparak hayatınızı kazanmak ve müzikle içli dışlı olmak gerçekten müthiş bir duygu.
Hocam bir söz vardır. Bir enstrüman çalan bir insanın asla hayat boyunca yalnız kalamayacağını söylerler.
Tabii zaten enstrümanınızla baş başa oluyorsunuz tabii.
Mutlaka enstrümanı yanındadır, değil mi?
Piyanistler için bu biraz daha zor. Her yerde piyano yok.
<laughs> Evet, her yerde olmadığı için.
Ama başka yani daha ufak enstrüman çalan müzisyenler daha, tabii daha şanslı. Onların da başka zorlukları var bu arada. Kendilerine ait düzgün bir enstrüman bulabilmek de çok zor.
Evet.
Ama en azından kendi enstrümanlarını yanlarında götürebiliyorlar. Bizim öyle bir şansımız maalesef yok.
Götürebiliyorlar.
Bir de her konser salonuna çıkıyorsunuz. Her konserde, her ya da sınavda mesela öğrenciyseniz karşınıza başka bir enstrüman geliyor. Bu o kadar zor bir şey ki. Yani farklı piyanolarda çalıyorsunuz.
Evet hocam, bir de o nokta var, doğru.
Kimisi daha ağır oluyor, kimisi daha hafif oluyor. Kontrolü çok zor oluyor, kontrolü daha kolay oluyor. Yani bir sürü parametre var böyle. Bunlarla başa çıkabilmek çok zor ama aslında keyifli kısmı da bu birazcık. Yani bununla baş etmeyi öğrendiğinizde aslında biraz daha böyle olmuş sayılıyorsunuz yani.
Değil mi hocam? Teşekkür ederiz hocam. Hocam öğrencilerimiz burada da birçok yarışmaya katılıyorlar.
Hı hı.
Öğrencilerimizin de bir sürü yarışmalarda dereceleri var.
Hı hı.
Bu konuda yarışmaya katılmak da çok önemli, değil mi? Yani aynı konser verme gibi.
Tabii. Yani yarışmalar ve masterclasslar diye onu şey yapabiliriz. Şimdi bunlar, bu etkinlikler yarışmalardan başlayayım.
Hı hı.
Ben yarışmalarda da jüri üyeliği yapıyorum. Ulusal ve uluslararası yarışmalarda ve aslında yarışma keyifli bir şey değil şey olarak. Yani ben öyle görüyorum çünkü yani o kadar insanın, başarılı gencin arasından mutlaka birilerini seçmeniz gerekiyor. Bu da hani güzel bir duygu değil. Herkes çok başarılı, herkes çok gayretli. Fakat mecburen yarışmanın doğası gereği birilerini seçmeniz lazım. Ama gençlerin yarışmaya girmesindeki amaç şu olmalı. Şu anda maalesef konser imkanları çok fazla yok ve kendi ismini duyurmak ve konserler alabilmek için, insanlara ismini duyurabilmek için yarışmalara katılmaları bu anlamda çok değerli, çok önemli.
Hı hı.
Ve bunun yanında da Yaşıtlarının veya meslektaşlarının nasıl, ne derece çalabildiğini görebilecekleri yerler. Masterclasslar da aynı şekilde farklı hocalarla çalışmaya gittiklerinde hem farklı hocaların fikirlerini alıyorlar hem de aynı şekilde başka okullardan gelen öğrencilerin, piyanistlerin nasıl, neler çaldıklarını, ne seviyede olduklarını görüyorlar. Bu bakımdan bence iki etkinlik de çok çok önemli. Yarışmalarda, masterclasslarda.
Bunlar hocam tabii yarışmalar, masterclasslar ve konserler pratik kısmı. Bir de yolun çok daha başında olan öğrencilerimiz için şunu diyebilir miyiz?
Hı hı.
Yani piyano çalmak, pratik yapmak, bol bol pratik yapmanın yanında alana dair müzik bilgisine sahip olmak ya da okumak, bunları tavsiye edebilir miyiz?
Tabii. Tabii tabii çok çok önemli. Çok önemli. Yani bu arada çok ciddi bir çalışma disiplini gerekiyor bizim işimizde. Yani saatlerinizi veriyorsunuz her gün. Bu spor gibi düşünün. Yani sonuçta bir sürekli çalışmak ve formda kalmak gerekiyor. Bunu zaten bilmeleri gerekiyor başlarken. Yani böyle hani dışarıdan ay ne güzel piyano çalıyor, ne kadar keyifli falan, o dışı sizi içi beni yakar derler ya, birazcık öyle bir durum.
<chuckles> Doğru hocam.
Dolayısıyla çok çalışmak gerekiyor. Bunun yanında tabii farklı şeylerden de beslenmek gerekiyor. Sanatın sadece işte müzikten değil ya da müziğin sadece işte bir çocuk piyano çalıyorsa sadece piyano dinlememeli. İşte farklı alanlar, operayı da bilmeli. Ondan sonra işte yaylı sazlar için yazılmış eserleri de bilmeli. Sanatın başka alanlarını da bilmeli. Okumalı. Dolayısıyla yani bu aslında çok yönlü bir eğitim. Dolayısıyla sadece tek bir şeyden beslenmiyoruz.
Evet.
Yani sıkı bir eğitim gerekiyor.
Çok teşekkürler hocam. Çok bu arada son bunu da kendim merak ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Kendim merak ettiğim için soruyorum hocam.
Tabii buyurun buyurun lütfen.
Çok uzun saatler sürüyor mu çalışmak? Yani her gün.
Yani şöyle, ben kendi adıma şu anda artık o kadar değil ben ama çocukken, yani çocukken derken ortaokul ve lise dönemimde şunu hatırlıyorum. Benim 5 dakikam bile yoktu. Ama ben bunu tabii istiyordum. Yani 5 dakikam olsun teneffüste bile ben yan odaya girip piyano çalışıyordum. Bayram yoktu, tatil yoktu, hiçbir şey yoktu. Sürekli piyano çalışıyordum.
Ama zaten o bir tutku değil mi hocam?
Tabii, tabii tabii yani her gün saat 10'a kadar okulda kalırdım ve okulda çalışırdım.
Sevgiyle, tutkuyla yapılan.
Bunun tabii şeyde de etkisi var. Yani sonuçta lojmanda kalıyordum. Komşuları rahatsız etmemek için evde bir tane kötü bir enstrümanım vardı. Çok iyi olmayan bir enstrümanım vardı ama yine de okulda çalışmak daha da keyifli geliyordu ve daha iyi konsantrasyonum için daha iyi oluyordu. Ama yani şu anda belki de o ceptekilerden artık yiyorum yani. Zamanında çok çalıştığım için ama hala yani o kişiden kişiye değişiyor çalışma şeyi.
Ama mutlaka her gün çalışıyorsunuz.
Anladım hocam.
Mutlaka.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Programa katıldınız, değerli bilgilerinizi bizlerle paylaştınız. İyi ki varsınız.
Ben teşekkür ediyorum. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Efendim, Sanatkâr programımızın bu bölümünde Üniversitemiz Müzik ve Güzel Sanatlar Eğitim Fakültesi Müzik Eğitimi bölümünden Profesör Gökhan Aybulus hocamızla keyifli bir sanat sohbeti gerçekleştirdik. Umarım sizler de izlerken keyif alırsınız. Müziğin, sanatın ve sanatkarların yer aldığı programımız Sanatkar'da Gökhan hocamız bizlerleydi. Programımızı Gökhan hocamızın bir eseriyle kapatacağız. Eserinden görüntülerle. Hocam bizlerle neyi paylaşacaksınız?
Hı. Aslında eser Sergey Rahmaninov'a ait. Şimdi bu yıl daha yeni Sergey Rahmaninov'un 150. doğum gününde bizim değerli yine Profesör Özgür Ünaldı, çok sevdiğim meslektaşım ve kardeşim, şu anda Bursa Uludağ Üniversitesi'nde o da öğretim üyesi ve müthiş bir piyanist ve besteci aynı zamanda. Onunla birlikte biz bir iki piyano albümü çıkarttık. Sergey Rahmaninov'un iki piyano eserlerinden oluşan bir albüm. Ve bu albümün tanıtımı için de bir klip çektik. Ve bu klipte de birinci iki piyano için birinci suite'inin dördüncü bölümü Çanlar isimli eseri var. Şimdi onu izleyeceğiz.
Çok teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ederim.
Gökhan hocamızın klibi şimdi sizlerle.
Efendim, bir başka Sanatkar programında tekrar görüşünceye dek sanatla kalın, müzikle kalın ve hoşça kalın.